Değerli izleyicilerimiz, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Otomotiv sektöründeyiz, İzmir ilimizdeyiz. Bütün erkekleri ekran başına davet ediyorum ve merak edenlerin hepsini Selçuk Bey'den cevaplarını alacağız efendim. Buyurun hep beraber izliyoruz.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, ben Selçuk Tanrıverdi. Ee, on üç yaşında bu mesleğe başladım. Ee, on üç yaşından işte farklı yerlerde aynı sektörde sadece otoboya üzerine işte yaklaşık on sekiz sene falan bir yerde çalıştım. Sonra kendi iş yerimi yedi buçuk sene önce kendi iş yerimi açtım. İşte, e, önce açtığım yer altmış metrekareydi. Ondan sonra yavaş yavaş büyüye büyüye şu anki bulunduğumuz beş yüz metrekare alanda işte on üç personelle, e, otomotiv sektöründe servis ağı olarak hizmet veriyoruz.
Peki her aracı e, servis alanına alabiliyor musunuz yoksa marka seçeneğiniz var mı?
Yok, her aracı alıyoruz. Ee, hiçbir zaman araç ayırt etmedik. Çünkü işimizi severek yaptığımız için, e, hiçbir aracı, işte markayı, modeli, cinsi ayırt etmedik hiçbir zaman.
Seviliyorsunuz burada müşteriler tarafından. Peki size diğer yerlerden de ulaşma şansları var mı?
Bize her yerden ulaşma şansları var. Ee, işte yeri geldi müşterilerin benim adresimi bilmeyip işte arkadaş ortamından, işte çok sevilen, sayılan insanlar tarafından bana yönlendiren ama adresimi, dükkanımın konumunu bilmeyen insanlar çok var. Bana telefon açıyorlar. İşte şu kişi tarafından sizi arat-, arattırıldık. Buyurun gelin aracımı alın. Gidiyoruz, aracı alıyoruz. Onu arıyoruz, tekrar teslim ediyoruz.
Peki birazcık erkeklerin merak ettiği soruları sormak istiyorum size. İzleyicilerimiz de bunları cevaplarken dinlesinler. Araçların e, yapılan işlemlerini biraz açabilir misiniz? Hangi işlemler burada yapılıyor? Ha, e, pert durumuna düştüğü araçlara hangi işlemler dahil oluyor? Bunlardan birazcık bahseder misiniz?
Ee, bütün araçların hani araç konusunda, işte pert konusunda er-, erkeklerin çok merak ettiği işte boyalıdır, tam boyalıdır, yarım boyalıdır. Hani tam boyanan bir arabayı, güzel boyanan bir arabadan hiçbir zaman korkulmaması gerekiyor. Çünkü sonuçta ona da işlem yapılıyor. Daha önce fabrikanın yaptığı işlemin de aynısını biz yapıyoruz. Hatta daha kalitesini yapıyoruz biz. Hani pert araca işte önce kaportasından başlanır. İşte mekanik hasarı varsa mekaniğinden başlanır. Kaportasına devam eder. Boyasıdır, toplamasıdır, trimidir. Sonra müşteriye teslimidir.
Peki bizim hep korktuğumuz şeydir ikinci el araç almak, işte hasarlı araç almak. Biz bunlardan korkmalı mıyız? İzleyenci, izleyicilerimize ne demek istersiniz? Yani hasarlı araç alırken neye dikkat etmeliyiz?
Aracın şaselerinde, podyelerinde, ana arterlerinde bozuk yoksa E, pert araç alınır. Çünkü normal piyasanın yirmi bin lira, otuz bin lira aşağısına aynı araca biniyorsunuz. Daha fazla miktarlarda olan araçlarda da mesela beş yüz milyarlık araçta dört yüz milyara biniyorsunuz. Anneden yolda giderken pert aracın size ben pertim yolda gitmem demiyor ki hiçbir zaman.
Yani aslında onlara da gerçekten gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.
Tabii alınır, alınmayacak diye bir şey yok yani.
Bu sektörde sizin, e, teslim etme süreniz ne kadar? Yani hep bu sektörde değişiyor ama bir aracı aldınız, sıfırdan tekrar yapacaksınız ya da boya yapacaksınız, sadece kaporta işlemi yapacaksınız. Aralığı nedir teslim etme aralığınız?
Teslim etme aralığımız on gün komple boyalarda, on gün on beş gün aralığı, büyük hasarlarda, ağır hasarlarda maksimum bir ay.
Bir de servis süreniz var sizin. Servis de veriyorsunuz burada. Burada, e, her ilde, biz röportajdan önce konuştuğumuzda her ilden, e, burada yaptığım aracı baktırabilirler demiştiniz. Bundan da birazcık bahseder misiniz?
Türkiye'nin e, seksen üç yerinde şubelerimiz, bayilerimiz var. Bizde yapılan her onarımı işte Edirne'de, Kars'ta, Ardahan'da, Antalya'da, Ankara'da, Trabzon'da, Samsun'da her yerde yaptırabilirler. Aynı benim yaptığım yerden bir arıza çıkarsa orada hiçbir ücret talep edilmeden sizin aracınız onarılır ve size teslim edilir. Sizi hiçbir şekilde mağdur edilmez. Merkezi yönetim sisteminden yönetildiği için.
İzleyicilerimiz de merak ediyor. Böyle işlemleri erkekler çok iyi biliyordur fiyat aralığını ama sizi seçmelerinin sebebi hem kaliteli iş yapmanız, hem güven vermeniz, hem de ekonomik olmanız değil mi?
Doğrudur.
Yani fiyat aralığınız sabit, değişmez ve müşteri memnuniyeti önemli.
Fiyat aralığımız sabittir. Ee, çok kar değişmez. Hasar durumuna göre hani üç aşağı beş yukarı değişir ama hani çok büyük bir farklar yoktur yani. Ama fiyat aralığımız sabittir. Çünkü merkezi sistemden yönetildiğimiz için sabit bir fiyatla, sabit bir fiyat garantisiyle müşterilerimize yansıtıyoruz biz bunları.
Peki size ulaşmak inse-, isteyen insanlar nereden ulaşabilirler? Sosyal medyada ne konumdasınız?
Ee, Instagram, genellikle Instagram'ı aktif olarak kullanıyorum. Bir de bütün numaralarımdan yedi yirmi dört ulaşabilirler.
Randevu talep edebiliyorlar mı?
Tabii istediği gibi randevu talep ediyoruz. Biz randevuyu biz kendimize göre talep etmiyoruz. Biz randevuyu müşteriye göre talep ediyoruz. Müşteri diyor ki ben bugün müsait olabilirim. Bugün ben aracımı bırakabilirim. Biz ona göre ona kendimizi ayarlıyoruz. Biz hani kendimizi müşteriye göre ayarlamıyoruz. Biz müşteriye göre randevuyu ayarlıyoruz.
Biz burada çok dolu olsak da gelen müşteriyi kırmıyoruz. Her şekilde hizmet veriyoruz.
Tabii hiçbir zaman müşteriye ben bu senin aracını yapamam veya üç gün sonra gel demedim. Hani ona göre bir randevu sistemini oluşturuyoruz. Müşterinin beklentisine göre bir randevu sistemi oluşturuyoruz biz.
Yani aslında burada da her zaman dediğimiz gibi röportajın başında da müşteriye çok fazla değer veriyoruz. Yalansız iş yapıyoruz, emeğimize saygı çıkıyoruz.
Doğrudur.
Selçuk Bey, bu güzel röportaj için teşekkür ediyorum. Röportajı bitirmeden önce söylemek istedikleriniz varsa kısaca alalım.
Öncelikle bizi kanalınıza davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Her zaman da herkesin yanınızdayız.
Bölgeye kattığı kaliteli çalışmalarıyla kendi alanında lider olmuş bir markadan sizlere seslendik efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.